Resme baktığımız zaman üç yüzeyini aynı anda gördüğümüz resimlerdir. Ee, bunu çizeriz. Genelde bilgisayar programlarından çizeriz. Ee, üç D Max, üç D Max, üç D S Max Türkçe olarak yazılışı programı. İşte AutoCAD çok yaygın kullanılır. Ee, genelde üç görünüş çıkarırken kullanılır. Ee, bunlar mimaride kullanılan e, programlar. Şimdi şuradan bir mavi renk alıyorum. Mavi renkle bakın sol tarafa doğru bir çizgi çiziyorum. Sola doğru yatık bir çizgi. Bu genişlik çizgisi olarak varsayalım bunu. Sonra kırmızı rengimi alıyorum. Şuradan yukarı doğru dik bir şekilde çiziyorum bakın. Bu yükseklik çizgisi. Bir tane daha alıyorum. Bunu da yeşil yapalım. Bu da sağ tarafa doğru çizelim. Bu da derinlik çizgisi. Burada üç e, yüzeyin aynı anda göründüğü üç boyutlu bir resim çizeceğiz. Şimdi çizmeye başlayalım. Yeşilimiz elimizdeyken buna benzer bir çizgi çizdim. Şöyle, hatta aynı paralellikte olsun. Paralel ne demektir zaten biliyorsunuz. Evet. Şimdi maviyi alıyorum. Mavi. Şuradan şuna benzer. Biraz açısını bozacağım. Daha iyi görünmesi açısından. Şöyle bu ikinci çizgim. Yeşilimi tekrar alıyorum. Bu yeşil yukarıdaki yeşile paralel mi? Paralel. Dikkat edin bak, şöyle olsa paralel olmaz. Şöyle olsa, olsa da olmaz. Sonsuza kadar birbirini hiç kesmemesi lazım paralel olduğu için. Şöyle biraz kısaltıyorum. Farklı bir şey yapacağım. Şöyle biraz daha kısaltayım hatta. Evet.
Yani üç boyutlu resim mi çizeceğiz?
üç boyutlu olacak. Şimdi üst görünüşünü canlandırıyoruz. Evet.
Boyutlu resim çizmeyi.
Evet. Mavi bakın şuna paralel. Bak şöyle olsa paralel olur mu Mina? Şöyle de olsa olmaz değil mi? Şöyle tam şöyle paralel.
Evet. Niye ki öğretmenim?
İstemiyorsan evet, şurada bakın son paralel, şunla şuna paralel mavi. Bu çizdiğimiz kısım üstten görünüş arkadaşlar. Bak şöyle şöyle göstereyim.
Bunu ben e, YouTube'a yükleyeceğim. Oradan takip edeceksiniz. Bu üstten bu şekilde görünüyor. Şimdi diğer görünüşlerini oluşturacağım. Şunlar. Bu aslında çizim programı değil. Akıllı tahta programı. Bunda çok rahat bir çizim yaptığımızı söyleyemem. Ama yine de işimize yarıyor. Siz de bunun aynısını Paint olarak kullanabilirsiniz. Paint'iniz var ya bilgisayarlarınızda. Eğer bilgisayarda çizmek isterseniz ki bilgisayar daha güzel oluyor.
PowerPoint mi hocam?
Paint, Paint, Paint yazıyor.
Öğretmenim bilgisayarım biraz.
Bakın şurada gösteriyorum. Paint. Bakın burada Paint diye program var. Evet, devam edelim. Şimdi bak olay kırmızı çizgiye döndü. Kırmızımızı alalım. Kırmızıya dikkat. Bu köşeden kırmızıyla çizgi indirdim. Dik. Bunun ona paralel olması lazım. Bak böyle yaklaştırmıyorum, uzaklaştırmıyorum. Ona paralel aynı şekilde bu köşeden, şu köşeden, evet, şu köşeden. Şimdi ön ve yan görünüş oluşmaya başladı. Fark ediyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar mavimi aldım. Şunun paralelini buraya indiriyorum bakın. Sizin genelde yaptığınız bir hata var. O yüzden şöyle yarıdan indiriyorum özellikle. Ona paralel olmasına dikkat ediyorum. Şimdi şu uçlar fazla oldu değil mi? Onları ne yapacağız? Kısaltacağız. Deftere eğer kalemle çiziyorsak sileceğiz. Bilgisayarla yapacağız, çiziyorsak kısaltacağız. Şimdi yeşili alıyorum.
Öğretmenim perspektif illaki paralel çizgilerle mi olmak zorunda?
Paralel çizgilerle olmak zorunda. Yoksa e, görüntü eğri oluyor. Şimdi ön görünüş, yan görünüş ve üst görünüşü yakaladım. Herkes görebiliyor mu? Şimdi bakın şu fazla olan çizgileri ya siliyorum ya boyunu kısaltıyorum. Bilgisayarda olduğu için kısaltabiliyorum.
Kısa.
Evet. Şimdi bakalım. Yan görünüşümüz şu. Burada sol yandan gördüm bunu. Bu perspektif türümüz eğik perspektif. Gözümüzle gördüğümüz aslında koniktir. Yani buna çok benzer ama e, bir yol düşünün. Yol uzaklaştıkça yol daralır ve yok oluyormuş gibi olur. Değil mi arkadaşlar?
Uzun bir yol kafanızda canlandırın. Öyle olmaz mı? Yolun sonuna doğru daralır ve yok oluyormuş gibi. Bakın bunun sonuna doğru daralmıyor. Bu aslında gözün gördüğü perspektif değil. Ama bunun çizimi daha kolay. Bu yüzden teknikte daha çok bu kullanılıyor. Bu perspektifin türü eğik perspektif.
Hocam size daha önce yaptığım böyle bir çizimi gösterebilir miyim?
Tabii ki bir saniye ama şu videoyu sonlandırayım. Şimdi şuraya baktığımız zaman arkadaşlar şurası üst görünüş değil mi? Herkes bunu görebiliyor herhalde, değil mi?
Evet.
Öğretmenim çok güzel yaptınız. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim. Bir saniye. İnat etti. Evet. Rengimi bir değiştireyim. Şimdi soldan baktığım zaman ne görürüm? Şu şuraları görürüm. Yani bir tane dikdörtgen görürüm aslında. Önden baktığım zaman da şuraları görürüm. Bunu arkadaşlar teknik çizimle uğraşan herkesin bilmesi gerekiyor. Makinacıdan işte mimara, mühendisine kadar hepsi bilir. Bu biraz daha makine resmine yakın bir perspektif türü. E, mimarlarınki biraz daha detaylıdır aslında. Evet. Şöyle herkes bir fotoğrafını çeksin bunun.
Benim teyzem çiziyor öyle ben.
Evet.